Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün bunlar burada dans ediyor ya. Tip tip baksana şunlara. Bir trolleme ama sesi kapattım. Bu sefer şeyliyim dedim. Bugün çok güzel bir içerik oluşturduk. Onu çektik. Zengin vs fakir yaptık. Zengin sadece gold ve mor silahlar alabildi. Fakir de gri ve yeşil silahlar alabildi. Win almaya çalıştık. Win aldığımızda da en çok kilo olan takım kazandı. Böyle bir içerik oluşturduk. Zaten videoda göreceksiniz. Çok heyecanlı bir sonu da oldu. Umarım videoyu beğenirsiniz diyorum. Bir de hafta sonu artık 1K papel ödüllü turnuvalarımız var. O yüzden Discord'a gelmeyi unutmayın. Yayında YouTube'da olacak. Oradan bilgisini alabilirsiniz diyorum. O zaman markette de use code Ryptrix kullanmayı unutmayın. Discord'a atarak yetki alabiliyorsunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. O zaman videoya geçelim.
Seri ol.
Basıyorum. Çıkan zengin çıkacak. Balık fakir.
Çok
Gelin hadi gelin enayiler. Biraz
Lan ver ne?
Eyvallah.
Ali sen kastın mı kendine?
Burak
Ver bir tane.
bekle bekle.
hayır, bende sadece odun var.
Bomba. Hani kas kanka. Kalanını ben de atacağım sana. Ben de bitireyim şu an. Tamam, mor silahımızı yapacağımıza göre hızlıca W'ye geçeriz biz.
Bir dakika, mor silahını yaparken izleyeyim ben seni.
Tamam, bana sadece taş lazım ya.
Gel. Gel atacağım zaten.
Metalin bayağı var. Sen upgrade'le, ondan sonra kalanını atarsın bana.
La kırma.
Allah bana her zaman çıkan loot çıktı, o yüzden şu an
Tamam.
Galiba.
alamıyorum.
Akıllı ol.
Ben bunu klasik yapayım bence direkt. Klasik pampa döndüreyim.
Ha.
Daha iyi olur benim.
Tamam o zaman.
Tamam, benim bir klasik pampam olacak şimdi.
Ha.
Ali sen de upgrade yapmaya çalış.
Abi ben combat'ım olsun istemiyorum ama yapacak bir şey yok yani.
Kanka o değiş, combat değişmiyor.
Değişiyor galiba.
Bilmiyorum.
Burak enayilik yapıyor arkadaşlar, tamam.
Burak kanka bir mavi balık, bir deniz anası, bir flopper, iki big var. Bir de mor pump.
Bir deniz anası, 3 mini, 6 bombam var. Ha.
Benim 4 mavi gazozlu mantar işte ne?
Ali Scar yaptı.
Evet.
Scar yaptın ama safe'e gelebilecek mi?
Ciddiyim. Ya yapacak bir şey yok. Kalan adamların hepsini vurursam bile kârdayım hala. Çünkü siz endgame'i oynayamayacak.
Kanka sen Scar yaptın ama safe'e gelebilecek misin cidden?
Medkit'im var.
Endgame'e kalabilecek miyiz ama İlk safe 34 kişi.
Evet işte fazla kişi olmasa aslında kârımız. Gördüm
Ben bunu
Kal lan.
sizi.
alacağım.
Balık.
Grix beni blokluyor şu an, ben bunu alacağım da.
Çılsek çılsek.
Shield, bu build'im bitti. Build'im bitmese alırdım.
Oy oy oy, o nasıl bir tarama?
No way.
Dead. İkisini de ben aldım Burak.
Helal
Halil'i kaldırabiliyor
Çık
helal helal lan sana.
mu?
buradan şimdi, çık. Ben bunu alırım.
Halil'i kaldırabiliyor mu?
Kaldır kaldır Coax'ı kaldır.
Burak özel yetenek buldum. Burak özel yetenek buldum.
Gel geliyorum geliyorum.
Kaldırabiliyor mu?
Bana ver. Ne, hangisi var?
Giriş giriş gel giriş.
Şey surf silah.
Kapı kapı.
Tamam ver bana ver.
Helal aga. Tam medkit'im var zaten.
Ya şimdi sen onu kaldırıyorsun ya, kaldırmasana be.
Ya aga.
Hayda.
Ya.
Ali at. Mermi ve şey böl.
Ben buna montaj yapacağım. Sen avradaki.
Abo.
<laughs>
Ali şey atsana.
Ama montaj yapacakmışsın, ayıp ediyorsun şimdi yani.
Burayı koyamayı unutma.
Ali
Montaj yap.
Aga ya.
bu mermi at, mermi.
Ali senin
Pompalı ve eğer mermisi at.
Bekle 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 bekle.
Bir de build at. Her
Dur
Ama bak
şeyden
demiyorum.
kardeşim sınır geliyor şimdi, ayıp değil mi?
Ya silah bu.
bölsene Ali.
Ya Ali senin. Bir dakika şunun kulaklığını kapatayım.
Kardeşim
Şey build atsana. Özel gücü de at. Ali.
100 build'im var, neyi böleyim?
Man özel gücü at diyorum sana. Ya push.
Götüme sok.
Adam önümde Burak.
Kardeşim uçuyorsun sen, biz yürüyoruz bak. Ya ben Kuak sizi takıma transfer olabilir miyim ya?
Tabii gel.
<laughs> Tabii ki.
Neden gelecek lan?
İzin vermiyorum lan.
Sen kimsin lollipop?
Morlarla geleceğim hem de ya.
Oo evet.
Sıçtık bu arada 2-2 buraya.
Aha öldüm ben.
Çıkamayacağız biz.
Ya bu Ali yazık kafana ya.
Yo ben 20'de 22'de bak.
60 vurdum, 60 vurdum.
Ben alırım, ben alırım.
Kapat orayı. 9 yetiştim yetiştim yetiştim.
Aa, ne yapacağını biliyorsun, ne yapacağını biliyorsun.
Burak at.
Grix.
Bulit at.
Burak at.
Bulit at.
Grix ben gelemiyorum, ne yapacağını biliyorsun.
Ali yargı zamanı.
Sargı bezini alınsan arkadaşlar, kör müsünüz? Bana atla!
Burak ne yapıyorsun Burak?
Kill alıyorum.
Kürt zon dışına atıyor bir de.
Aldı lan çocuk.
Lan oğlum bu ildim yok, anlayamıyorum ki. Balığı basan kafama.
O white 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 ya.
At, shield crack nak. Det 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 det. Hiç çaldım deme, çocuğa 60 vurdum. Shield crack dedim, bir daha 60 vurup öldürdüm.
Oo.
Bırak balığı atsana bırak. Bırak bırak bırak.
Enayi balığı.
Al hadi iyilik yapayım az bir şey.
Enayi balığı diyorlar.
Ali'nin şerefsizliklerini.
Enayi balığı.
Sizin toplam takımınızdaki kill benim killim lan.
Enayi balığı.
Enayi kill diyorlar bir de.
Harbi mi? Kaç kill var Ali?
Enayi.
4.
Oğlum ben de bir kill aldım. Bir dakika, ona ne oldu?
Abi bir dakika. Burada bir adam var ve
Helal lan sana kilimi Yo yo, kilimi getirdi Coax.
Kaldırdı mı lan yoksa?
Aim.
Coax teşekkür ediyorum.
ha,
Şunu ben oradan alayım.
Arkadaşlar mor bir şey varsa alalım.
ya arkadaşlar çalmayın artık.
Oğlum iki tane skarım var Ali.
Ölün işte ya.
Aim kilin.
O atsana lan.
Neredesin?
Aim Adam var.
Adam var, iki kişi var.
Hadi artık ya.
Var
Birini al, birini al.
Arkadaşlar kör müsünüz ya?
Ya çalamadım oğlum şeye, mouse'a.
Dead.
Al Ali, skarı attım.
Burak Burak birini salsana Burak.
Attı.
Aim kaç kilin var?
Elim mousepad'in ucuna takıldı.
Aldılar, bırak abi. Grix.
Sal onu.
Hanginiz aldıysa bıraksın.
Neyi ben almadım oğlum. Bende yeşil taarruz var.
Abi bırakın ya.
Ne lan?
Aptallık yapmayın. Bozmayın şu kuralı.
Coax.
Vallahi ben de değil artık.
<laughs>
<laughs> Ay Kuat bıraktı bak.
Aga, biz neden şerefsizlik yapmayı biliyoruz.
Aptal.
Enayi kill ya.
20 white, 20 white ha.
Shield crack, shield crack.
Lan!
Shield crack Burak, shield crack.
Kuat benim
Burak
Shield, ben de bir shield
kreklediğimi
shield crack o Burak.
crack yap.
aldın.
Ben de attım shield crack. Nak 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 nak.
Çok iyi vurmuş.
Ha vur kilimi vur.
Neyse ki ben sabahtan vurdum.
Ay eyvallah bebeğim.
Nak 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 nak.
Helal helal. Baba free kill.
Burak mor pump çıktı bundan. Artı mor scar çıktı Burak.
Ço bende var helal helal.
Burak.
20 kill, 20 kill, 10 kill
Sana şunu söyleyeceğim
Lan shield crack,
var.
Burak.
shield crack. Ali şunu tara.
Burak Burak neyim var bak. Burak bak neyim var Burak.
Ben aldım.
Ya.
<laughs> Öndeyiz.
Ali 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 sal onu.
Çok istiyorum.
Aimlock.
Ali sal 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 lütfen
Çok iyi.
Burak.
sal. O benim item'ım.
Gel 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 gel. Sana salacağım bunu. Al.
Başka hiçbir şey istemiyorum.
Grix mermiye ihtiyacın var mı?
Sal onu.
Gel.
Shield getirsene Ali oradan.
Oğlum benim canım çok az.
Gel gel balık var bende. Mini de var.
Aa!
Tamam let's go. Ali ben devam ediyorum.
Ali.
2 kill oldu. Sen şu drop'u açacağım.
Sen devam et, sen devam et.
Ben durmuyorum.
Ben de uçanla geleceğim. Geliyorum
Tamam güzel.
Aga şu an
geliyorum, arkandayım.
O drop'tan bırak.
kötü.
Hissettim pistol çıkacak bu arada.
Sıkıntı yok aga. Her şeyim mor zaten.
Pistol çıksa ne yapalım oğlum? Her şeyimiz AR artı katmanımız var.
8 8. Ulan 8 8.
Daha ne isteyelim?
8 8'e son bir kişi kaldı.
8-8 mi? Ne?
Evet.
Ne? Ne? Aa!
Bir dakika. Alan kazanıyor mu? Alan kazanıyor mu?
As! Aa o da Ali. Ali nerede bulacağız adamı?
Alan kazanıyor. Burak koş, Burak koş, Burak.
Fark etmemişim.
Drop'un neyse, drop'u da boş ver.
Oğlum ayrı bir heyecan oldu şu an, dur.
Drop'u da boş ver. Drop'u da boş ver.
O adam zona ölürse ne yapacağız?
Alay.
<laughs> Kanka.
<laughs>
<laughs> Güzel bir teori bu arada. Ali ben diyorum ki binaların içinde veya çalıda saklanıyor. Bende özel güç var.
Burak ayrı ayrı yerlere, Burak ayrı ayrı yerlere bak.
Tamam. Ali bak, bende özel güç var, tamam mı? Ben zaten hızlıca tararım her yeri.
Grix Allah ne verdiyse.
Tamam.
Gördüm, gördüm. Burak koş.
Ali o söylememeye çalıştım. Ali 24 shift crack. Uçuyorum, yanına uçuyorum. Vurma da.
Grix, Grix,
Burak bastım sörfü, Burak
Ali
Grix.
bastım
vurma, adama vurma.
Sen de
sörfü, kafasına iniyorum
Adama vurma.
bu Grix.
Burak.
Canını azaltma adamın.
Burak tara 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 kafasına iniyorum Burak.
Hayır hayır hayır. Canını azaltma adamın. Ha tamam tamam tamam, git.
Grix.
Efendim ben şu an adamı targetlıyorum.
Tara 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 tara.
Kapatıyorum önlerini. Önlerini kapatıyorum.
Hayır. Kapat kapat onları kapat. Storm ölecek gerizekalı.
Tamam, 35 vurdum adama shift crack. Kapatıyorum önlerini.
Burak, Burak sen şey yap, sen şey yap Burak kapat.
Önlerini tutuyorum, önlerini tutuyorum.
Kapat ben alacağım.
Tamam onlar aldı da biz biraz
Let's go.
Yes bu!
Ya.
Helal.
Çok güzel kapışmaydı ya.
Kolaydı.
8 kill, bende bizde de 9
Ha.
Beyler size şöyle söyleyeyim.
kill var.
Oyun başı 4 kill free almanıza rağmen, silahımız yokken almanıza rağmen kaybettiniz ya, başka bir şey demiyorum ben.
Aynen bu arada.
Burada sonlandırıyorum.
Ya biz sadece maç başından beri şey yapmak zorunda kaldık.
Oğlum seviye farkına bakar. Tebrik ediyorum.
Serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın diyorum. Markette de Ryptrix kodunu kullanmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.